Merhabalar arkadaşlar. Herkeslere günaydınlar olsun, hayırlı sabahlar. Ben bugün kahvaltı hazırlayayım dedim sizlerle birlikte. Vallahi öncelikle soruyorum, nasılsınız, ne yaptınız, ne yapıyorsunuz? Bayramdan dolayı pek şey demedik herhalde.
Merhabalar dostlar, herkese günaydın.
İnşallah iyisinizdir hepiniz.
Serpil biraz biberneyi toplamış, bana söylemedi, biraz erken toplamış.
Siz uzanıyordunuz, ben de gittim. Kendi başıma da çekim yapamayacağım için bahçeden şey topladım kahvaltıya. Onları ben tabağa şeye alayım. Şöyle göstereyim, yıkadıydım buraya getirdim.
Çıkarken söyleseydin çekerdik.
Sen uzanıyorsun diye ben rahatsız etmedim. Biberlerimiz çıkmış arkadaşlar bu arada. Çin biberi diyor biz. Aslında herhalde Arnavut mu ismi?
Arnavut biber.
Arnavut biberlerimiz. Ben onları hazırladım. Bunlar yatıyordu. Şöyle göstereyim. Kahvaltıda yemesini severiz biz. Özellikle de ben. Onun için topladım. Daha ne bulduysam oradan. Ot, çöp. Semizotu taze taze şey etmiş.
Maydanoz.
Maydanoz, yeşil maydanoz, semizotu. Bunları ben çok sevdiğim için topladım. Siz pek yemezsiniz de.
Biz pek tercih etmiyoruz. Furkan'la ben tercih etmiyorum onları.
Siz etçilsiniz galiba. Herhalde değil mi?
Ya doğrudan çok bir etçil de değiliz de.
Yine de et türünü seviyorsunuz. Furkan'a ben patates kızarttım arkadaşlar bu arada. Ben bahçeye çıkarken fritöze koymuştum. Bunlar da benim bahçenin salatalıklar sonuna doğru geliyor da.
Mahsulleri.
Mahsulleri, evet, domateslerimiz, salatalıklarımız.
Salatalığımız bozuntu zamanına geldi.
Bir de benim salatalığım bu sene hastaladı. Yani değerli izleyicilerimiz de söyledi bana.
Evet.
Çekim yaptığımda bir hastalandı.
Ne yaptıysak çok kurtaramadık da gene de veriyor.
Gene de uçlarından şey etmiş, çiçek açıyor uç kısımlarından. Böyle kahvaltımıza buluyor arkadaşlar. Şükürler olsun bu kadar. Domateslerimiz de bu şekil çıktılar. Önceden de göstermiştim.
O olsun da nasıl olursa olsun ya.
Çoğunluğu bundan. O et domatesi diye aldım, şey çıktı, salçalık domates. Bunlardan çıktı arkadaşlar. Bir de işte
Bu mu? Salçalık bu mu oluyor?
bu Linda diyorlar, uzun. Ben de bu arada biraz da sana sucuk yapayım. Furkan'a patates yaptım. Gerçi Furkan bunu da sever ama.
Tamam, sağ ol.
Şöyle tahta kaşık alayım ben elime. Sucuklu yumurta yapacağım arkadaşlar bunlara.
Dün de elimizde video yoktu, atamadık. Çekemedik.
Bazen tek yok galiba biz.
Bazen atlıyor.
İşte sizlerden şey özleme yazmışlar herhalde. Allah razı olsun. Vlog nerede diye.
Vallahi ben bilmiyorum ki ne çeksem diye şaşırıyorum. Aslında her şeyi çek diyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Her şeyi de ne bileyim ben.
Aslında çekilebilir, bulunabilir de
Bizden mi suç?
biraz da bizden. Yani bazı şeyleri işte her bir şeyi dağıtmak istemediğimizin sebebi.
Kahvaltılıklardan da çıkarayım reçelden. Peynir koyalım. Zeytinden. Çıkartayım zeytini. Zeytinimizi de koyalım.
Bazı insanlar var işte her bir kımıldadığı hareketleri atıyor.
Kımıldadığını atıyorlar bileyim.
Biz de her şeyi atmak istemiyoruz. Bazı şeyleri işte pişen olsun, yapılan olsun saçma buluyoruz. Yani saçma derken her şey mi atılır gibi. Ama
Aslında atmak gerekiyor.
bazı insanlar bir yumurta kırıp da attığı oluyor. Demek ki atılması gerekiyor. Bu işi yapıyorsan.
Ya bu işi yapıyorsan, yumurta da kırsan demek ki atılacak. Biz bayramdan dolayı herhalde biraz tekledik arkadaşlar, kusura bakmayın.
İşte gelen giden yanında bir de herkese çekemiyoruz.
Çekim yapamıyoruz.
Mesela daim geldi, bizim şey yaptığımızda bilmiyor daha, söylemedik. Eğer ki YouTube çektiğimizde bilmiyor herhalde.
YouTube'da olduğumuzu.
Ankara'dalar. Ankara'dan geldilerdi.
Da böyle şeyli peynirimiz biraz acılı. Allah ne verdiyse işte.
Dediğimiz gibi daha önceden kapalı bir toplumuz. Bazı şeylerde eleştiriliyoruz ya da
Çayımız da kaynıyor arkadaşlar bu arada. Ben demleyeyim. Ya.
şöyle diyorlar işte toplumumuzda biz şöyle havadisler geliyor bazen. YouTube'da dileniyorlar falan demişler. O yüzden kimseden
Ben yani özellikle ben bu yüzden çekmedim. Video çekmek istemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Eşinin gözünü kullanarak işte
dileniyorlar falan diye bazı duyumlar aldık.
Allah korusun ben dilencilikle falan işim olmaz. Ha eşimin gözü oldu. Ben destek olmak için açtım. Yani eşim açtı bu kanalı aslında.
Benim kanalım vardı normal, onu biraz yapalım dedik yani.
Ama bizim köyümüz çok kötü yani insanları mı kötü bilmiyoruz, toplumumuz.
Kapalı bir toplumuz. Hani destek olması gerekirken bir de köstek olmaya çalışıyorlar.
İşte
Ha kimseden biz bir şey istemiyoruz. Kimseden bir destek, ne bileyim menfaatimiz yok.
ya ben sadece evime bir katkı olsun diye burada bu işi yapmaya çalışıyorum. İşte bizim köylülerden ben işte duydum birkaç tanesinden.
Bize demediler ama kulaktan duyduk.
Kulaktan kulağa geliyor. İşte dileniyormuştuk biz. Eşimin gözü kör kaldı diye ben dileniyormuştum arkadaşlar. Kusura bakmayın, dilencilikle falan işim olmaz benim. Ben sadece bir yapabilirsem bu işi yapayım dedim. İşte eşim açtı bu kanalı aslında. O da pek yalnız beceremediği için Yani katılmak şeyinde kaldım.
Ya tek başına bir şey olmuyor. Hani ne bileyim tek başına çekeyim.
Da bizim köyümüzün insanları mı ne bileyim ben değişik değişik işte kulaktan kulağa laflar geliyor. Ben çok üzülüyorum. O yüzden yani şey çekemediğimizden değil. Çekmek istemedim böyle ne bileyim ben değişik oldum.
Bu tür lafları duyunca Serpil bazen oluyor. Hani çekilmek bile istediği oldu.
Bırakmayı bile düşündüm arkadaşlar. Hatta dedim sana değil mi kapat ben istemiyorum dedim ya.
Yani moral bozuluyor, moral bozuyorlar.
Ben asla ben 42 yaşındayım. Fakirlik de gördük, yokluk da gördük, her şeyi gördük yani. Ama biz asla dilenmedik arkadaşlar. Bizim işte köyde böyle
Öyle bir niyetimiz de yok zaten. Sadece destek. Desteğin anlamını da bilmiyorlar galiba. Hani desteği mi dilenmek olarak algılıyorlar onu da bilmiyorum.
ben tatlım bilmiyorum. Bu lafları duydum, çok zoruma gittiği için işte vlog falan çekemedim, çekmedim. Hatta çekmek de istemiyordum da Furkan'ın şeyine. Anne o zaman dedi şeyimiz gerilenir.
Madem çıktıysak bu yola
Bu şeye kadar geldik, yola kadar çocuk Allah razı olsun. Ben gerçekten çok üzüldüm. Çekmek istemedim. 2-3 gündür de zaten herhalde bir arada bir attık videolarımızı biliyorsunuz. Kusura bakmayın yani lafım hiç sizlere değil. Siz bizi her zaman için desteklediniz ama işte bizim köyde böyle kulaktan kulağa laflar gelmeye başladı. Ben eşimi kullanarak dilencilik yapıyormuşsun. Burada öyle söylemişler. Çok zoruma gitti bu kelimeler. Ben hiçbir zaman kullanmadım. Doğru olanı söyledim. Sadece eşime destek amaçlı dedim. İşte bunu yapmak şeyinde kaldığım için çıktım dedim. Öyle kelimeler geldi bize. Yani biz de moralimiz bozulduğu için vlog falan çekemedik. Tekrardan kusura bakmayın. Yine de yapmaya çalışıyorum işte bir şeyler. Size de bunu söyleyeyim dedim sabah sabah. Sizin de şeyinizi bozmayayım arkadaşlar. Allah göstermesin dilenciliği falan. Bizi yani yine de bir böyle emek vererek burada bir şeyler hazırlayıp eşime destek olmak için yapıyorum. Köyümüzün insanları dediğim gibi çok gaddar hainleri de var. Böyle hiçbir şey etmeden düşünmeden konuşanları. Bilmiyorum artık. Yine de ben sizlere çok seviyorum arkadaşlar, inanın. Yapmaya çalışıyorum bir şeyler işte üzgün olduğum için 2-3 gündür video atmadım.
ya da tekledik. Bir atıp bir atmadık.
İşte.
Neyse.
Bir arada attık Furkan'ın zoruyla arkadaşlar, kusura bakmayın tekrardan. Furkan çok kızıyor özellikle bana. Sen şeyin lafına bakıyorsun da çekmiyorsun diye. Ben 42 yaşındayım. Hiç demin ki dediğim gibi hiçbir zaman dilenmedik. Allah razı olsun. Fakir de olduk. Annemin babamın evinde de fakirlikte geçirdik ama ben eşimin evine geleli de 22 yıl oldu. Ben Allah razı olsun eşimden. Hiçbir zaman bize elin sırasından şey koymadı. Çalıştı, çabaladı neyse. Geçimimizi sağladık. Ama bu şeyler çok
Ya oluyor.
Kötü oluyor bu laflar.
İstemeyen insanlar, istememezlik yapanlar
Yumurtamız da pişti arkadaşlar.
oluyor yani o ister istemez.
Furkan'ın için kurban da işte 1-2 kilo kadar şey yaptırdı babası. Sucuğu çok sever. Hatta böyle de sevmiyor da bugün onun patatesi var diye ben böyle yaptım babasına. O sade istiyor arkadaşlar. Furkan sade kızart yiyeyim diyor.
Öyle herkes sever canım. Bir Furkan değil yani.
Furkan'a bakma, Furkan çocuk şeyinde. Bir de ben şey koyayım. Yağ koyayım. Yağ yine koyayım. Böyle bir çekim yapalım dedim sabah sabah. Seni de çağırsaydım bahçeden toplarken de gösterirdik ama uzanıyorsunuz diye ben hiçbir şey söylemedim.
Söyleseydin gelirdim. Uzanıyordum, uyumadım ki öyle uzanıyordum.
Çay da demledim burada. Furkan daha yatıyor. Onu kaldıracağım şimdi. Pek sabah sabah erken kaldırmak istemem. Geç yatıyor bir de. Okulda da herhalde öyle o gidince. Geç saatlere kadar arkadaşlar ders çalışıyormuş. Sabah nasıl kalkıyorlar? Bazen kahvaltıya bile gitmiyorlarmış. Kalkamıyor demek ki.
Geç yatıyor demek ki.
Ders çalışıyor anne diyor şeyde. Etütte. Furkan'ın da yavaş yavaş okul şeysi yaklaşıyor. Herhalde 31'inde açılacakmış.
Aksi bir durum olmazsa herhalde açılacakmış.
Hı. İnşallah Allah'ın izniyle şu hastalıktan şey etmez okullar bu sene de etkilenmez. Bilmiyorum artık da.
Bir an önce çeker, çeker gider bu hastalıkta tüm insanlık kurtulur.
Çocuklar işte çocuklar okuluna şey demedi görmedin, yarı yıldan beri buradalar. Yarı yılda 5-10 gün okudular, ondan sonra geldiler tatilden sonra. Eğitimine pek şey demediler bu sene. 31'inde açılacağı söyleniyor ama bilmiyorum artık.
Kendi çabasıyla ne çalışırsa.
İşte Furkan kendi çabasıyla ne çalıştıysa odasına kapandı çocuk. Bilmiyorum artık ne kadar öğretmenle çalıştığı gibi olmaz herhalde tek başına.
Biraz da Aksaray'da bir kursa gitti. Oradan da öğretmenleri yönlendirmiş.
Dershane gibi işte bir kursa gitti de bilmiyorum.
Ders programı hazırlamış.
Bir ay kadar işte oraya gitti.
Ona göre oradaki hocalar ona göre de çalışıyor şimdi. Hayırlısı bakalım.
İnşallah hayırlısı olur. Ben biraz da Furkan'ı kaldırayım, kahvaltı yapalım madem. Sizi de çok şeye tuttuk. Bayağı oldu mu? Kusura bakmayın arkadaşlar. İşte ben bir yavan yaşımıyla hazırladım. Furkan'ı da kaldırayım. Size de böyle bir şeyi hazırladık.
Herkese günaydınlar. Afiyet olsun herkese.
Gelin buyurun beraber olsun. Kahvaltımıza buyurun. Böyle kahvaltıyı da işte deminki dediğim gibi hazırladım. Bunları da hiç doğramadım arkadaşlar. Öylece koyacağım. Böyle seviyorum ben. <laughs> Bahçeden topladığımı direkt doğramak istemedim. Yeşilliği falan öyle tabak tabak. Şöyle bir daha görselini göster.
Daha fazla da sıkmayalım insanları.
He.
Şöyle göstereyim. Kapatalım.
Şeker unutmuşsun da oğlum. Benim şekerle şeyim yok ya size.
Evet.
Şekeri her zaman için unutuyorum ben şeker kullanmadığım için.
Biz bırakamadık.
Neyse.
Serpil bıraktı da. Furkan'dan ben atıyorum.
Ben 5-6 senedir şeker bana söylemez tatlı işleri. Neyse kusura bakmayın tekrardan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Kanalımızda kalın.
Evet, kanalımızda kalın, abone olmayı unutmayın, like atmayı.
Abone
Furkan yok bugün, ben isteyeyim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Abone olmayan izleyenler de lütfen siz de abone olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
Hoşça kalın.